ÇINARCIK'ın yöneticilerine bir cümlelik mesajınız olsa ne olurdu?
Temizlik, pahalılık çok. Gelen sayfaya gelen insanlara saygı sevgi yok. Bunlar çok önemli şeyler.
İyi ki CHP doğmuş, iyi ki var başımızdan, Allah eksik etmesin Rabbil Alemin onları. Daim kılsın.
Keşke burası Marmara'nın Bodrum'u olsaydı. Benim istediğim buydu. Önceden böyleydi ama sonradan yapılaşma derken bayağı bozuldu. İsterdim ki eski haline Marmara'nın Bodrum'u olsaydı. Bunun haricinde havası güzel, her şeyi güzel ama dediğim gibi burası yanlış yapılandırıldı yani inşaat konusunda.
Ne mi olurdu? Ben şu anda yönetmen memnunum. İyi çalışıyor. Her taraf temiz. Eleman çok. Herkes parasını alıyor. Yalnız bir tek benim kızdığım olay o. Hiçbir dükkanda aynı mal yan yana olan dükkana da aynı para değil. Aynı marka. Yani affedersin, kim yakalarsa adamı soyuyorlar. Esnafın gözü halkın, emeklinin cebinde. Nasıl alırız diye bakıyorlar. Bunu denetlemiyorlar. Benim kızdığım o. Günah millete ya. Utanmasam, yaşlı olmasam hepsini odundan girişeceğim hepsine. Ama bir tane değil ki, 1000 tane. Nasıl yapacağım başka ya? Kızıyorum bazı, tansiyonum çıkıyor. Ben dürüstlük, namuslu, şerefli esnafları seviyorum. Hırsızlardan nefret ediyorum. Ben 70 küsur yaşındayım. Hırsız gördüğümü yolumu değiştiriyorum. Çünkü bulaşır. Burada öyle oldu. Herkes birbirine bulaştı.
Çınarcık'ı daha yaşanacak bir hale getirebilirler aslında. Hani çok zor bir iş değil. Burada yaşayanların da önerilerine kulak vererek daha da güzelleştirebilirler. Daha turist çeken bir hale getirebilirler. Bu yani yöneticilerden istediğim biraz daha özenli bir çalışma.
Allah hepsinden razı olsun. Çınarcık'tan memnunuz yani, geldik gidiyoruz.
En başta temizlik. Sokakların temizliği yani. Çöp birikmeleri var bir yerlerde. Bu parkın kokusu var, hiç gidelemedi. Yıllardan beri lağım kokusu geliyor. Bu heykelin oraya geldiğin zaman koku başlıyor çıkana kadar. En büyük sorun ona bir çare bulunmadı. Başka da diyeceğim yok yani. En büyük sorun bence o yani.